Donanım Haber YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Enes, yeni bir video ile daha sizlerleyiz. Bu videoda kısa bir süre önce tanıtılan Asus rog Phone beş ailesine sizlerle birlikte göz atacağız. Hangi özelliklere sahip, hangi fiyatlarla satışa sunulacaklar, bunlara bakıyor olacağız. Bildiğim üzere Asus rog Phone ailesiyle beraber kullanıcılara, yani mobil oyunculara hitap eden cep telefonlarını bizlerle buluşturuyor ve seride şu an artık beşinci cep telefonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, baktığımız zaman Türkiye'de bu telefonlar satışa sunulmuyor. Asus Türkiye tarafından Türkiye bu cep telefonları getirilmiyor. Tabii başka kişiler tarafından kayıtsız olacak şekilde ürünleri satın alabiliyorsunuz. Ama ben Asus Türkiye tarafından sınırlı sayıda olsa Türkiye'de bu ürünleri görmek isterim. Tabii fiyatları göz önüne aldığımız zaman Türkiye'de kaç kişi bu cep telefonları tercih edebilecek? Açıkçası bu detayı bilmiyorum. Peki şimdi ne yapalım? Cihazın tasarım detaylarıyla başlayalım. Asus rog Phone beş serisi üç farklı modelle bizleri karşılıyor. Bu modeller sırasıyla rog Phone beş, rog Phone beş Pro ve rog Phone beş Ultimate modelleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu modeller ise depolama ve arka kısımda yer alan animasyon L E D ekranlarına göre farklılaşıyor. Arka tarafta yer alan bu ekranda nokta matrix yapısındaki farklı animasyonlar, bilgiler ve kontroller yansıtılabiliyor. Pro versiyonunda renkli R O G Vision, renkli O L E D ekran yer alırken Ultimate versiyonunda ise monokrom R O G Vision ekran mevcut. Pro ve Ultimate versiyonlarının arka kısmında ise dokunmatik bir kontrol yüzeyi de bulunuyor. Telefonlarda ise siyah ve beyaz renkler hakim olacak. Asus lansman sırasında beş farklı konu üzerinde durdu. Bu konulara baktığımız zaman ekran, ses, kontrol, batarya ve performans konularıyla karşılaşıyoruz. Aslında bir oyuncu cep telefonunda evet mobil tarafta güçlü olacak şeyler bu bahsedilen beş konu olacaktır. Çünkü oyuncu cep telefonlarının aslında tam olarak ihtiyacı karşıladığı kısım az önce saymış olduğum beş kısım olacak. Bu gerçekten oyuncuların mobil taraftaki ihtiyaçlarını karşılayabilmek amaçlı önemli etkenlerden bir tanesi. Tasarımla devam ettiğimizde Asus soğutma konusunda gerçekten fazlasıyla kafa yormuş. Oyuncu telefonları kullanıma bağlı ısınma yapabilirken Asus'un bu telefona özel geliştirmiş olduğu Aero Active Cooler beş ile birlikte on beş dereceye kadar soğutma sağlanabiliyor. on beş derece gerçekten fazlasıyla iyi bir değer. Çünkü düşünsenize telefonunuz kırk derecelere çıktı, artık ısınmanın farklı bir seviyesinde. Taktığınız soğutucuyla beraber on beş derecelik bir soğumayı burada karşılaşabiliyorsunuz. Tabi ortam durumunuza göre bu soğumada şekil değiştirebilir. Yani bu soğutma ek soğutma dışında, yani ek aparatla yapılan bu soğutma dışında telefonu zaten kendi soğutması da farklı seviyelerde. Yani bir oyuncu için gerçekten uzun süreli kullanımlarda performans kaybının önüne geçmesini sağlayacak bir soğutma performansıyla burada karşılaşıyoruz. Yine tasarıma devam ettiğimizde bizleri ürünün ekranının sağ ve sol üst tarafında ultrasonik tetikler karşılıyor. Bu tetikler oyun içerisinde atayarak çeşitli fonksiyonları kullanabilmek mümkün. Tetiklerden devam ettiğimizde cihazın arka alt tarafında yine iki adet tetik yer alıyor. Bu sayede istediğiniz oyun kullanımlarını yerine getirebiliyorsunuz. Yani istediğiniz oyunlara göre bu tetikleri fonksiyonlaştırabilirsiniz. Yani ateş et ya da zıpla gibi seçenekler burada karşımıza çıkabiliyor ve Oyuncuları düşünerek yani hem arka tarafa hem üst tarafa bunların konumlandırılması bence oldukça güzel olmuş. Tabii Asus bu tetikleri rahat kullanabilelim diye bazı oyun firmalarıyla da anlaşma içine gitmiş ve bu sayede oyun deneyimi farklı bir seviyelere çıkacak. Yani bazı oyun firmaları burada karşımıza anlaşmalı şekilde çıkacak. Tetiklere özel ayarları bu oyunlar içerisinden yapabiliyor olacağız. Oyuncu cep telefonunun en fazla öne çıktığı kısımlardan bir tanesi de hiç kuşkusuz ki ekranları. Seride yer alan bütün cep telefonlarında aynı ekran kullanılmış. Bu ekranlara detaylı baktığımızda altı nokta yetmiş sekiz inç büyüklüğünde iki bin dört yüz kırk sekize bin seksen çözünürlüğünde Samsung E dört AMOLED bir panel bizleri karşılıyor. üç yüz hertz dokunmatik örnekleme ve yirmi dört nokta üç milisaniye dokunma gecikmesi de bu ekranda kullanıcılara sunulmuş. Bu ekranla alakalı şunu söyleyeceğim diğer detaylara geçmeden önce. Bu örnekleme hızı ve milisaniyelik küçük kısım gerçekten oyuncular tarafında her zaman işe yarayan kısımlar. Yani şöyle düşünmemiz lazım bunu. Bilgisayarda oyun oynarken milisaniye önem gösteriyoruz. Niye? Çünkü verdiğim tepkinin, yani yaptığım işlemin direkt bana görünmesini istiyorum. Direkt ya da karşıma çıkacak kişinin direkt karşıma çıkmasını istiyorum. Asus burada mobil oyuncuları düşünerek, yani P U B G gibi oyunlarda, Call of Duty gibi oyunlarda sizlerin daha iyi konumda olmasını sağlayacaktır. Ve bu ekrana devam ettiğimizde karşımıza yüz kırk dört hertzlik bir tazeleme hızı da çıkıyor. Yine oyuncu cep telefonlarında artık aşina olmaya alışacağımız ekranlardan bir tanesi olacak. H D R on Plus sekiz yüz nit parlaklık değeri ve üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğu da yine bu ekranda bizlere sunulmuş. Yüksek kaliteli ekrandan parmak izi okuyucusuna sahip ve Gorilla Glass Victus ile korunan bu ekran kullanıcılara gerçekten güzel bir deneyim sunacaktır. Oyun oynarken genel kullanım sırasında bu ekranla beraber gerçekten güzel, gayet kaliteli bir deneyim yaşayabilmeniz mümkün. Evet, Asus rog Phone beş ailesiyle beraber üç adet cep telefonunu bizlere sundu. Bu cep telefonlarının güç aldığı donanımlara baktığımız zaman işlemci tarafından karşımıza Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz platformu çıkıyor. Gerçekten güçlü, oldukça performanslı olan bir işlemciyle burada karşılaşıyoruz. Oyun deneyimleri konusunda yani rakiplerine göre güzel bir deneyim sunabilen Android tarafın en güçlü işlemcilerinden bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki seride yer alan diğer cep telefonlarında hangi donanımlar yer alıyor devam ettiğimizde? Aslında seride üç farklı cep telefonu yer alması aslında burada karşımıza çıkacak. Çünkü birine RAM farklı olacak, birine depolama farklı olacak. R O G Phone beşe baktığımız zaman karşımıza sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza veya on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza veya on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt hafıza karşımıza çıkıyor. R O G Phone beş Pro'da ise on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama yine bizleri karşılıyor. Serinin en iyi donanımlara sahip olan R O G Phone Ultimate ise tam tamına on sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolamaya sahip. Bu değer bu zamana kadar tanıtılan en yüksek RAM olarak karşımıza çıkıyor. Versiyonlara göre ise U F S üç nokta bir ve D D R beş RAM yapısı da ürünlerde yer alıyor. Eğer Asus rog Phone beş Ultimate satın alırsanız özel bir pakette size hediye ediliyor. Bu ürün stoklarla sınırlı olduğunu da burada yine sizlerle belirtmiş olalım. Evet, donanımlardan bahsettik. Şunları rahatlıkla söyleyebiliriz. Güçlü donanımlara sahip bir R O G Phone beş ailesiyle burada karşılaşıyoruz. Mobil oyunculuk tarafında performans konusunda aklınıza soru işaretinin kalması mümkün değil. Çünkü gerçekten donanımlar karşımıza çıkıyor ve yüksek performanslı bir ürünle burada karşılaşıyoruz.
Ultimate versiyonunda on sekiz gigabayt RAM'i görebilmek bana biraz şey gibi geldi. Yani on sekiz gigabaytlık RAM ben ne, nerede kullanacağım gibi geldi ama hani ilerleyen zamanlarda bu cep telefonunu aldığınızda uzun süre kullandığınız için ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaratmamak adına Asus böyle bir şey tercih etmiş olabilir. Tabi bu ürünlerin bazılarının stoklarla sınırlı olduğunu yine belirtmiş olalım. Peki kamera tarafında cihaz bizlere neler sunacak? Aslında şunu söyleyebilirim. Oyunculara özel üretilen cep telefonlarına baktığımız zaman mesela Lenovo'nun farklı versiyonlarında ya da yine Asus'un geri kalan cep telefonlarında, yani R O G Phone ailesinde bu kadar güçlü kamera dizilimini görmemiştim. Yani burada Asus aslında güçlü bir kamera deneyimiyle de kullanıcıların karşısına çıkmayı hedeflemiş ve gerçekten kameraların performansları yurt dışında yapılan testlere göre güzel deneyimler, güzel kareler ortaya çıkartabilmiş. Peki kameraların özellikleri nasıl? Kameralara baktığımız zaman ise bize arka tarafta altmış dört megapiksel çözünürlüğünde Sony I M X altı yüz seksen altı sensörüne sahip bir ana kamera bizleri karşılıyor. on üç megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş sensör ve beş megapiksel çözünürlüğünde makro sensör de bu ürün içerisinde yer alıyor. Ön kısımda ise yirmi dört megapiksel çözünürlüğünde bir adet ön kamera konumlandırılmış. Bir oyuncu telefonuna göre bence kamera özellikleri de oldukça yerinde olmuş. Kamera özelliklerinin haricinde Nokia Ozo ses teknolojisi, simetrik çift hoparlörler, sahneye göre ekran ayarlarını yapabilen Pixelworks i altı sürücüsü de ürün içerisinde karşımıza çıkıyor. Batarya tarafında ise gerçekten güçlü bir batarya yapısıyla burada karşılaşıyoruz. altı bin miliamper büyüklüğünde altmış beş watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya burada karşımıza çıkıyor. Bu bataryamız üründe çift olarak yer alıyor. Yani biri sağ tarafta konumlandırılmış, biri sol tarafta konumlandırılmış. Ve isterseniz ürünü siz iki farklı kısımdan şarj edebiliyorsunuz. Yani oyun oynarken sağ taraftan şarj etmek biraz zor olacağı için Asus burada Lenovo'nun bazı cep telefonlarına karşılaştığımız gibi ekranın orta kısmından takabileceğiniz bir şarj mekanizması geliştirmiş. Buradan ürünü kolayca şarj edebiliyorsunuz. Peki altmış beş wattlık adaptör kutu içerisinden çıkıyor mu? Evet, altmış beş wattlık adaptör de kutu içerisinden çıkıyor. Fiyata geçmeden önce bağlantı teknolojileri hakkında bahsedelim. Ürün içerisinde Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta iki teknolojileri de yer alıyor. Yani isterseniz farklı konsollar bağlayarak da güzel bir deneyimi burada yaşayabilirsiniz. Ve gelelim fiyatlara. Fiyatlar ise şu şekilde. Evet, bugün sizlerle beraber R O G Phone beş ailesine birlikte göz atmış olduk. Evet, Türkiye'de ürünler satışa sunulmayacak ama merak edenler ve ben de merak ettiğim için biraz araştırma yaptım ve cihazlar hakkındaki bilgileri ortaya çıkardım. Baktığımızda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yüksek performansa sahip güçlü cep telefonları gerçekten Asus tarafından duyurulmuş ve gerçekten dünyada ilk olan on sekiz gigabaytlık RAM'i yine burada görebiliyoruz. Bence bu ürünler Türkiye'de satışa çıkmalı. Evet, herkes tarafından tercih edilmeyecek ama yine tercih edecek bir kısım olacaktır diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Cihazları beğendiniz mi? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.